Yıllardır eğitime hizmet veren İlçe Milli Eğitim Müdürü Sayın Şeyhmus İleri için Mardin İl Milli Eğitim Disiplin Kurulu'nun aldığı kararda belirtildiği gibi kamu yararını gözettiği için görevinden uzaklaştırılması, Midyat'ta bulunan öğretmen ve yöneticilerinin bununla ilgili attıkları yüzlerce imza ile bu kararın eğitimcilerin vicdanında kabul görmediğinin kanıtıdır. Bizler biliyoruz ki eğitim süreklilik ve huzur isteyen bir meslektir. Midyat, Mardin'in en huzurlu ve eğitim olarak ilimizin bütün yükünü çeken ilçesi olmasına rağmen sürekli olarak imzasız, gerçek olmayan kişiler adına yapılan şikayetlerle eğitim çalışanları rahatsız edilmektedir. Midyat ilçesindeki eğitimciler olarak bu şekilde huzursuz edilmemiz sağlıklı ve verimli bir eğitim ortamını bozmaktadır. Bu da ilçemizin ve ilimizin eğitimsel başarısını olumsuz etkilemektedir. Bu kirli niyet ve ellerin eğitim camiasının üzerinden çekilmesini istiyoruz. Bu tür yöntemlerle eğitimcilere dışarıdan yapılan müdahalelerin ilçemizin eğitim kalitesinde olumlu bir katkı sağlamayacağını düşünüyoruz. İlçenin eğitim sorunlarına vakıf olmuş ve bu sorunları çözmeye çalışan eğitim yöneticilerinin Midyat'ın geleceği olan çocuklarımızın eğitimine zarar verdiği kanaatindeyiz. Bu vesileyle yıllarını eğitime harcamış eğitimcilerin onurlarının rencide edilmesini doğru bulmuyor, verilecek kararların adalet, hak ve hakkaniyet çerçevesinde tecelli etmesini diliyor ve bunu kamuoyuyla paylaşıyoruz. Eğitim Birsen Midyat Temsilciliği, Midyat Aktif Öğretmenler Derneği, Aktif Eğitim Sen, Midyat Eğitim Yöneticileri Derneği olarak basın açıklamamızı yapmış.